Eğitim Sen Genel Başkanımız, KESK Eş Genel Başkanımız, konferansımıza bağlı iş kollarının ve şubelerimizin M Y K üyeleri ve e, şube yürütme kurulu üyeleri, üyelerimiz, halkımız, özellikle halkımız diyoruz. Çünkü olay en son gidip o noktaya dayanıyor. Açıklamamıza hoş geldiniz. Sizleri Eğitim Sen Ankara şubeleri adına saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Bugün Türkiye'nin seksen bir ilinde eş zamanlı olarak öğretmenlik meslek kanunu, yine sene başında okullarda eğitim emekçileri yani öğretmenlere daha doğrusu ödenen eğitim öğretim tazminat ödeneği, bir diğeri de son zamanlarda gündeme gelen banka promosyonları. Bu, bu üç konuyla ilgili olarak düşüncelerimizi kamuoyuyla paylaşacağız. Şimdi arkadaşlar, öğretmenlik meslek kanunu gündeme geldiği günden itibaren biliyorsunuz yirmi dört Kasım'da Sayın Cumhurbaşkanı söyledi, söylem olarak öğretmenlere uzman yapacağız, bin lira vereceğiz, diğerlerine iki bin lira gibi. Öğretmenler olaya önce şaşırdılar. Maaşlarımız yükseliyor diye baktılar. Ama arkadaşlar gerçek o değil. Çünkü bu yasa kapalı kapılar ardında bakanlık ile bazı sendikalar, özellikle yetkili olanların işbirliğiyle hazırlanan bir durum. Hiçbirimizin haberi yok. Sesimizi yükselttik. Taleplerimizi sıraladık. Taleplerimizi kamuoyuyla paylaştık. Lütfen bunları dikkate alın. Arkadaşlar, bir meslek yasası sadece uzman öğretmenlik ve baş öğretmenliği indirgenerek çıkarılamaz. Şimdi eğitim dediğiniz zaman öğretmen istihdamı, eğitim fakülteleri, ihtiyaca göre öğretmen yetiştirme, alanda kadrolu öğretmen, ücretli öğretmen, sözleşmeli öğretmen, vekil öğretmen, bir de bunun yanına baş öğretmen, uzman öğretmen. Peki olamayanlar ne olacak? Bir de benim gibi kırk dördüncü yılda çalışacak olan pratisyen öğretmen diyeyim. Yani iş bu durumda. Şimdi buradaki mantık arkadaşlar, böl, parçala, yönet. Bu yasa bize hiçbir şey getirmiyor. Bu yasa haklarımızı budamaktan, iş yerinde iş yeri barışını bozmaktan başka bir şey getirmiyor.
Tüm bunlara karşı biz öğretmenlerin nabzını tutuyoruz, yokluyoruz, soruyoruz. Hiçbir öğretmen bu yasanın çıkmasına taraf değil. Son zamanlarda dikkat ederseniz bu bir hafta içinde öğretmenlerin tepkisi sosyal medyada o kadar yoğun bir şekilde geldi ki atılan tweetleri milyonlar buluyor. Bu bir tepkidir. Neden tepkidir? Kapalı kapılarda harcanır, hazırlanırsa, öğretmen de gerçekle yüz yüze kalırsa tepki böyle olur. Biz bu durumu kabul etmiyoruz. Şimdi arkadaşlar, bakan çıktı dedi ki öğretmenlik meslek yasası ile ilgili olarak sınav şartı getirdik. Bunu sendikalar istedi. Türk Eğitim Sen açıklama yaptı, istemedik. Eğitim Bir Sen de açıklama yaptı, istemedik. Biz Eğitim Sen buradayız. Genel başkanımız burada. Biz hiç istemedik. Başından beri mücadele ettik. bir Şubat'ta yasa meclise geldi. Biz meclisin önünde gittik. Orada açıklama yapamadık. Bakanın önüne geldik. Tepkimizi dile getirdik. Daha sonra yönetmelik çıktı. Fakat işin bir diğer boyutu arkadaşlar, kanunu Ana Muhalefet Partisi Anayasa Mahkemesi'ne götürdü. Biz de Eğitim Sen olarak yönetmeliği Danıştay'a taşıdık. Bu süreç bilinmesine rağmen alel acele bir şeyleri yapmanın mantığı kapalı kapılar ardında yapılan çalışmaların sonucudur. Bunu görmemiz gerekiyor.
A K P yasanı al başına çal.
Arkadaşlar, öğretmenlik meslek kanunu ölü doğmuştur. Sorunlarımızı çözmüyor. Aksine alandaki sorunlarımızı gittikçe daha da çıkılmaz bir duruma getiriyor. Olayı bu noktaya getiren bakanlık ve diğerleri kendilerini etkili yetkili tanıtanlar, kamuoyunun önüne çıkıp bir milyon iki yüz bin öğretmenden özür dilemeliler ve yaptıkları, yaptıkları bu çalışmaları da iptal ettirmeliler. altı yüz elli bin öğretmen uzman öğretmenlik için başvurdu. Arkadaşlar, öğretmenler uzman olsun diye başvurmadılar. O bin lira var ya, ya da iki bin lira öğretmenlere cazip geldi. Sadece öğretmenlere değil arkadaşlar. Hepimize cazip geliyor. Enflasyonun resmi rakamlara göre yüzde seksenlerde. TÜİK sayısı bu. Diğer bağımsız kurumlara göre yüzde yüz seksen olduğu, Bankaların karlarını yüzde üç yüz dört yüz arttırdı. Tüpraş'ı biliyorsunuz. Tüpraş karını bir yüzde bin yüz arttırmış arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? iki liralık bir şeyi satmış, almış, yirmi iki liraya satmış. Şimdi bu enflasyon ortadayken, hayat pahalı ortadayken öğretmen geçinemiyor. On iki öğretmen arkadaşlar bu bin lira önce cazip gördüler. Fakat biz diyoruz ki eşit işe eşit ücret. Bütün öğretmenlerin maaşları kariyere göre değil, liyakat esasına göre yeniden düzenlenmeli ve maaşlarımızın artırılmasını talep ediyoruz.
A K P yasanı al başına çal.
Yasaya bağlı olarak Sayın Bakanımız dedi ki e, yüz seksen saat, iki yüz kırk saat video süreçleri oldu. Öğretmenlerimiz ne öğrendiyse onu ölçeceğiz. Ona göre öğretmenlerimizi uzman yapacağız. Arkadaşlar o videoların içi, içi boş. Eğitim öğretimle bir ilgisi alakası yok. Örneğin yere kağıt atma. O videonun içerisinde var. Çevre. Arkadaşlar çevre biz zaten işliyoruz. O video koymanın gereği var mı? Derslerimizde işleyelim. Öğrencilerimizi, velilerimizi aydınlatalım. Bununla ilgili var mı bir yayın? Milli Eğitim var mı bir yayını? Yok. Bunu gören bir noktadan. Şimdi bizim yeterli olup olmadığımız ölçülecekmiş. Peki arkadaşlar biz mesleğe girdik. Soruyorum size, eğitim fakültelerinde yetiştiriyor arkadaşlar. Bu arkadaşlar diploma alıyor, öğretmen alıyorlar. Bu yeterli değil mi? Yine K P S S sınavlar yapılıyor. Ölçülüyor. Ne ölçülüyor arkadaşlar? Yetersizlik varsa. Bir diğeri öğretmen arkadaşlarımız görev başlamadan önce aday öğretmen oluyor. Dosyalar hazırlıyorlar, mesleğe yeterli mi değil mi diye. Bunu açtıktan sonra asıl öğretmenliğe geçiyor. Peki bugüne kadar yapılan o zaman adaylık kaldırma işlemleri şaibeli mi? bir milyon iki yüz bin öğretmen yetersiz mi? Arkadaşlar biz yetersiz değiliz. Yetersiz olan Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve hükümetin politikalarıdır. Çünkü bir milyon iki yüz bin öğretmen havadan gelmedi.
Hatırlayın, K P S S sınavında bir yolsuzluk gündeme geldi. Kamuoyuyla paylaşıldı ve sınavla iptal oldu. Ne vardı? Yedi iklim yayınları kiminle işbirliği yapmış? İki büyük konfederasyonun eğitim sendikalarıyla. Ne yapmışlar? Eğitim kurullarına yönetici atamayla ilgili öğretmen arkadaşlarımızın üyelerini oraya yönlendirmişler. Peki bu şaibe değil mi? Bu şartlarda Milli Eğitim Bakanlığı yapacağı bir uzman öğretmenlik sınavı ne derece güvenilir olur? Biz kabul etmiyoruz arkadaşlar. İstikrarımızla bu durumu protesto ediyoruz.
A K P'den hesabı emekçiler soracak.
A K P'den hesabı emekçiler soracak. A K P'den hesabı emekçiler soracak. Şimdi konuyla ilgili açıklamasını yapmak üzere mikrofonu Eğitim Sen Ankara dört Nolu Şube Başkanı Eyüp Kösedağ'ına veriyorum. Buyurun Eyüp Hocam.